Galatasaray bu turu geçer mi? Evet, kağıt üstünde geçer gibi gözüküyor ama biraz kolaylaştırdılar. O yüzden çok tat veren bir orta saha olmadı Galatasaray açısından. Sezonun özellikle ilk yarısını tayin eden bir süreç var. Beşiktaş yönetimi üzerinde taraftarın çok ciddi bir reaksiyonu var. Çünkü
Hoş geldin.
hoş bulduk.
Çapraz Sorgu'da yepyeni sorularla karşındayım. İlk olarak üç büyükler biliyorsun hazırlık maçlarını yapıyorlar. Aslında Trabzonspor'u da dahil edelim. Onlar da kamp çalışmalarını sürdürüyor, hazırlık maçları yapıyor, transfer çalışmaları. Nasıl değerlendiriyorsun genel olarak?
Kamplar aslında sezonun özellikle ilk yarısını tayin eden bir süreç. Çünkü orada depoladığınız fizik kalite sizin bu şey gibi biraz hani oyunlarda bir enerji içeceği alırsın. Belli bir yere kadar seni götürür ve tekrar o enerji içeceğini alman lazım. İşte oradaki hazırlık dönemi sizi nereye kadar gönderebiliyor. Hani böyle bir şeyi çekersin, sapanı çekersin, nereye kadar gidecek gibi bakmak lazım. Oradaki fizik kalite o yüzden çok önemli ve hep aklıma şey gelir. Yanlış hatırlamıyorsam Muhammed Ali'nin bir sözüydü bu. Kamp çalışmaları vesaire, işte o hazırlık süreçlerinde şunu söylüyor. Kaç şınav çekiyorsunuz diyor falan soruyorlar diyor. O da şöyle bir cevap veriyor. Kaslarım acımaya başladıktan sonra saymaya başlarım diyor. Yani bu bence hazırlık kampındaki oyuncuların da belki şiar edinmesi gereken bir özellik. Yani zorlamanız gerekiyor biraz. Tabii sakatlığa mahal vermeyecek şekilde oyuncuların biraz zorlaması gerekiyor kendisini.
Peki Galatasaray'la devam edeyim. Angelino'yu konuşurken senin de şöyle bir söylemin olmuştu. Galatasaray'ın bu transferden sonra zayıf bir halkasının kalmadığını söylemiştin. Şimdi bir ilerisi için takım nasıl bir takviye yapmalı? Neresi olmalı?
Tabii Galatasaray'ın son hazırlık maçını izleyince çok tatlı bir görüntü yoktu ortada ve yaklaşık bir 9-10 gün sonra da, yani bir hafta sonra Galatasaray'ın bir maçı var. Dolayısıyla takviye anlamında işte Angelino tamam ama 8 numara pozisyonunda özellikle Sergio'nun eksikliği çok hissedildi. Orta sahada Galatasaray'ın top yapamaması, Torreira'nın da olmayacak olmasından dolayı Galatasaray bu turu geçer mi? Evet, kağıt üstünde geçer gibi gözüküyor ama işte futbol eskisi gibi oynanan bir oyun değil artık. Her takım savunma yapmayı çok iyi bildiği için bence biraz dikkat etmesinde fayda var Galatasaray'ın. Gerekiyorsa bir transfer acilen oraya biraz daha çabuklaştırarak yapılması sanki gerekiyor. Çünkü Berkan Mitchö iki verimsiz orta sahaya neden oldu. Yani o üretkenliği de sağlayamadılar. O rakibin geçişlerinde biraz kolaylaştırdılar. O yüzden çok tat veren bir orta saha olmadı Galatasaray açısından. Paredes'in belki gerekliliği ortaya çıkmış oldu.
Peki Fenerbahçe için şimdi siz Cüneyt Kaşeler'le yaptığınız programda evet doğru hamleler buydu dediniz. İşte Ali Koç'tan beklenen hamleler buydu dediniz.
Bunun doğruluğunu tekrar sana soracağım.
Hı hı.
Bir de bu transferlerle oluşan kadrodan ideal bir 11 çıkarmanı isteyeceğim.
Çok zevkli bir kadro, onu söyleyeyim. Kaleye Livakovic'i aldık. Sağ tarafa Ferdi'yi aldık. Sola Oosterwolde'yi aldık. Stoperlerden birini yerli seçtim, birini yabancı seçtim. İsmail Yüksek mecburen yerli kontenjanından dolayı. 8 numarada Szymanski, sol tarafta Ryan Kent, ortada Tadic, sağda da Wilfred Zaha, önde de Dzeko. İyi kadro ama ya. Yani bence iyi bir kadro oldu ki Fenerbahçe daha da transfer yapacak bunun üstüne. Daha da konuşulan isimler var. Valla tabii geri dönüşlerde ne yapar bu kadro, bunu da bir incelemek lazım ama. Szymanski'nin yapacağı savunma çok önemli. Burasını Fenerbahçe'nin tabii 10 numarada Tadic'in biraz daha geriye dönelik katkı da vermesi lazım.
Ne katkı alacağınız çok önemli defansif anlamda. İleri hattaki o yaşın ilerlemiş olması mı savunma için senin kafanda bir soru işareti oluşturdu?
Fena dur. Valla Dzeko savunma yapar. Hani bu yaşta o savunmayı yine yapar. Burada Tadic'in ve Szymanski'nin yapacağı savunma bence daha önemli olacak. Zaha da o savunma karakterini gösterir. Ama bende şöyle bir durum var. Yani Zaha'yı ben hep genelde sol önde izledim. Hani sağ ön performansı bende, ben hatırlamıyorum ya. Vardır mutlaka ama benim hafızamda sağ önde Zaha hiç maçı ben hatırlamıyorum en azından.
İşte burada demek ki 11 oluştururken biraz problem yaşanacak gibi sağ sol kanatlarda.
Ya oyuncuyu oynatmak istedikten sonra bir şekilde oynatırsın zaten de belki çift santrfora dönecek hoca. Onu da bilmiyoruz. Yani Zaha'yı biraz daha Enner Valencia gibi, geçen sene özellikle Enner Valencia'nın kullanım şekli gibi de kullanılabilir. Biraz daha gezici bir oyuncu olarak da kullanılabilir.
Peki Beşiktaş'a geçelim son olarak. Beşiktaş'ta ise transfer döneminde istediği birçok oyuncu biliyorsun başka takımlar transfer etti ve şu an içinde Lyanco'ya 6 milyon euro ve 6 milyon euro, Onana için de 4.2 milyon euro gibi paralar konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Verilen bu paralara baktığımızda aslında yönetimin panik haliyle bir transfer yapmaya çalıştığını söyleyebilir miyiz?
Ya tabii bu çok doğal çünkü çok büyük bir baskı var Beşiktaş yönetimi üzerinde. Taraftarın çok ciddi bir reaksiyonu var. Çünkü Fenerbahçe ve Galatasaray transferlerinden sonra çok suskun kaldı Beşiktaş. Tabii bu işte bunun yapılmaması lazım ama yani Beşiktaş için bunu yaptığın zaman, hadi bir an evvel transfer dediğin zaman tabii ki kampa yetişsin. Bunlar eyvallah, bunlar önemli ama panik halinde transfer yaptırdığın zaman, ama Lyanco Southampton performansı evet çok parlak sayılmayabilir ama çok kötü bir takımda oynadı Southampton'da. Yani Southampton 50 metrede falan top yapmayı isteyen, savunmada 50 metreyle falan oynayan, stoperle santrfor arasında 50 metre olan bir takım.
Evet, Lyanco ile ilgili analiz de çektin aslında.
Lyanco'yu da aslında anlattık.
Evet.
Hani bak burada göstereyim, buraya tıklarsanız Lyanco'yu analizini 10 dakika çok hap bir video yaptık böyle. Kısaca anlattık oyuncuyu. Oradan merak edenler izleyebilir.
Benim sana sormak istediklerim bugün böyleydi. Senin eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Valla yine Gol Var mı kanalımıza göstermiş olduğunuz teveccüh için teşekkür ediyoruz. Hedef 20.000 abone Gol Var mı da. Burada bütün arkadaşlarımız çok özveriyle sağ olsunlar. Güzel videolar hazırlıyorlar. O yüzden Teveccühünüze tekrar teşekkür ederiz. Like atarsanız, yorum yaparsanız da memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.